Bugünkü çalışmamızda sizlere video çekimi ile ilgili temel hususları hatırlatmak istedik. Bunlardan en önemlisi sabitleme. Burada gördüğünüz gibi bir tripod üzerinde veyahut da araç çekimlerinde fasulye torbası üzerinden çekimler sabitleme için oldukça faydalı çalışmalar. Ee, sabit olmayan görüntüler, takdir edersiniz ki gözü çok rahatsız eden, yoran, izlemesi zor olan ve hoş olmayan görüntüler. Dolayısıyla video çekimlerinde sabitleme çok e, mühim bir konu. Tabi sabitlerken pan çalışması yapılabilir. Bunu çeşitli e, tripod başlıklarıyla sağlayabilirsiniz. Ama temel olan sallantısız görüntüler olması. İkinci önemli konumuz netlik. Otomatik netleme yapılabileceği gibi bu tür GoPro ve benzeri e, video kameralarla manuel netleme de yapabilirsiniz. Bu bir video kamera olabilir. Sadece video çekme amacıyla üretilmiş. Veyahut da bu elimde gördüğünüz, biz fotoğrafçıların çoğunlukla kullandığı D S L R makinelerde e, makinenin özelliğine göre farklı netleme e, seçenekleri bulabilirsiniz. Sabit bir e, nesneyi, bir kuşu odaklayabileceğiniz gibi hareketli bir kuşu takip eden continuous netleme özellikleri de olabilen makineler bunlar. Üçüncü çok önemli konumuz biraz artık makinenin e, teknik özellikleriyle de ilgili. Üç temel değişken var bu üçüncü başlığın altında, teknik konunun altında. Enstantane en önemlilerinden biri. Enstantane, diyafram ve I S O üçlüsünü uygun bir kombinasyonda kullanmak gerekiyor. Enstantane çok kritik. bir bölü elli, bir bölü yüz üzerinde çekimlerde, örneğin bir bölü binlik bir enstantane ile çekim yaparsanız videonuzda hoş olmayan, kesikli gibi görebileceğiniz bir çekim sonucuna ulaşırsınız. Bunun sebeplerini, neden öyle olduğunu internette çeşitli kaynaklardan bulabilirsiniz. Ama pratik olarak bir fikir söylemek gerekirse bir bölü yüzü enstantanede geçmemeniz gerekir. Tabii ki bir bölü yüz enstantane kullandığınızda birçok fotoğrafçı arkadaşımızın hemen aklına gelebileceği gibi özellikle bu tür makinelerde çok parlak patlayan bir görüntü elde edeceğiniz için bunu bertaraf etmenin iki yolu var. Ya diyaframı kısabilirsiniz, F yirmilere kadar kısabilirsiniz veyahut da birçok videocunun kullandığı gibi lensin önüne bir N D filtre, yani gelen ışığı azaltan bir N D filtre kullanarak da e, diyaframı çok kısmadan e, istediğiniz görüntüyü elde etme şansı yakalayabilirsiniz.
Bir sonraki çalışmamızda bu üç temel konuya dikkat ederek hazır çektiğiniz videoları bilgisayar ortamında nasıl işleyebileceğinizi, nasıl paylaşabileceğinizi anlatacağız.